Çünkü çok soru geliyor. Geçen haftadan da çok borcumuz var. İlk soruyla başlayalım. Bu çok ilginç bir soruydu. Benim çok dikkatimi çekti. Korsan taksiden kazanılan para helal midir demiş. E, korsan taksi deyince İstanbul tabii.
Efendim, e şimdi tanı, tanıdıklarımız da var, işlerine gelmeyecek ama <laughs> bayağı da bir tanıdığımız da var.
İstanbul'da Anadolu yakasında başka. Öyle mi?
Biz hakkı söylemekle mükellefiz. Şimdi bu e, taksi plakası bayağı pahalı. Pahalı ucuz da mühim değil zaten. Belediye mi bunları veriyor?
İl Trafik Komisyonu zannederim. Çok emin değilim ama.
Yani gelir, yani resmi bir kurum en nihayetinde.
Tabii ki. Tabii ki.
Dolayısıyla burada bir hak tayin edilmiş. Bu haklara bir fiyat bel- tayin edilmiş, belirlenmiş. O fiyatı ödeyenlere o hak verilmiş. Bundan dolayı tabii e, sahibinin ayrı, e, çalıştıran bir de e, taksi şoförlük yapanın da şeyi var, ekmeği var. Bu kadar insanın tabii onun ailesi, şusu busu, hakkı, hukuku var. Bu parayı e, vererek bu hakkı almış. Bundan dolayı bu tabii bir hakka tecavüz olarak açıkça ortada görülüyor. E, belirlenmiş bir hakka, yani meşru şekilde tayin edilmiş, verilmiş. Şu rakamı verene veriliyor. E, dolayısıyla bu adam da bunu vermiş, buraya bir yatırım yapmış. E tabii bunların işlerini demek azaltıyor bu. E bir hakka tecavüz söz konusu olduğundan bunu caiz diyemeyiz yani. Uygun diyemeyiz ama bunu meslek edinenler için konuşuyorum tabii. E ben efendim biriyle anlaştım, gidelim İzmit'e kadar da benzin paranı vereyim. Veyahut da benzin otuz lira da ben elli lira sana, ben İzmit'e götür. E insanlar, akrabalar da artık başladı bu işlere. Şimdi artık ikram mikram öyle İzmit'e kadar ikram olmaz yani. Şimdi millet beş kilometre, üç kilometre bile ikramlar hesaplanmaya başlandı. E, dolayısıyla e, tabii ki benzinini vermek, üstüne de biraz bunun yıpranması var, su var, su var. Ha böyle e, bir tanışına veya bir akrabasına şuraya gidelim, bizi götür, sana da şunu verelim, bunlara biz bir şey demiyoruz. Ama tabii bu işi meslek edinenlerden, herkese telefonunu vermiş, bütün insanlara istediğin zaman arayın, ben gelirim şeklinde çalışanlara caiz demiyor. Ulema caiz demiyor yani.
Evet. Bu e, önemli bir soruydu. Efendim.
Evet.